Başladın mı? Evet arkadaşlar, Nescafe Express sponsorluğunda ikinci ürünümüzün tanıtımına geçeceğiz. Bu da Preo Soundbox arkadaşlar. Bu da beş yüz kırk dokuz T L idi. Ee, indirimli fiyatı diyorlar ama bence beş yüz kırk dokuz T L'dir zaten. Yani, e, bayağı büyük görünüyor. Yani ben açıkçası beş yüz elli T L'ye böyle bir ürün almayı beklemiyordum. Acaba içinden ne çıkacak da beş yüz kırk dokuz T L aşırı merak ediyorum. Bu şekilde bir kutusu var bunun. Bu kutuyu böyle açtığımda
Yan mı yatırsak?
şöyle bir şey geldi. Dur dur. Evet, zaten böyle bunu çıkarttık. Böyle şeyi var bunun. Baloncuklu şeyi var. Ne denir ona? Koruması var. Yani videodan sonra bir yarım saat ben A F K bunu patlatmakla geçireceğim. Oha, bir şey değil mi? beş yüz elli liraya göre çok ilginç bir ürün. Yani ben bu ürün çalışırsa şok olurum. Neden beş yüz elli lira diye. Ee, şöyle göstereyim. Şimdi bunun burada e, Preo yazan bir, ha, bu galiba ses açma kapama kısmı. Böyle Preo yazıyor üzerinde. Dönüyor.
D J'ler gibi fıç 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 yapmak için.
Yok, fıçı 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 değildir. Bu ses açıp kısıyordur. Arkadaşlar burada on off tuşu var. Ee, ileri var, geri var, play pause var. Mod diyor. Ne modları var bilmiyorum. Mikrofon girişi var. Zaten bunun kutusunda da yazıyor, bu şeymiş aslında. Ee, karaoke box diyor. Karaoke party diyor. Bakın şöyle bir şey. Bu arada kutunun üzerindeki teknik özellikleri okumadım ben size. Şöyle e, kablosuz bağlantı beş sıfır diyor. Çok
Parti ışıkları diyor. Acaba lazer led falan okuyor mu? Çekiş gücü beş artı beş diyor. Frekans yanıt yüzden on sekiz kilohertz'e kadar diyor. Ee, seksen desibelden büyük diyor. Bir şeyler anlatıyor da siktir et. U S B, T F kart, mikrofon girişi, karaoke işlevi, e, bin iki yüz amper diyor. Kablosuz kullanma süresi iki üç saat diyor. Güç adaptörü falan filan. İşte hoparlörü on santim çarpı iki. İletişim mesafesi on metre.
Aa, bundan bir tane daha alıp böyle birbirine bağlayabiliyorsun.
Çok iyi.
Bayağı ilginçmiş. Yani arkadaşlar beş yüz elli beş yüz elli bin yüz liraya iki tane böyle yan yana on metreye kadar koyabiliyormuşsun. Sistem yapabiliyormuşsunuz. Kutunun içine başka bir şey var mı? Evet.
Peki böyle on tane alıp böyle
İkişerli ikişerli bağlayıp farklı cihazlara bağlarsın. En fazla iki tane diyor. Bir şeyler daha çıktı gibi.
ama hoparlörlerin bir tanesini telefona bağlayıp diğerlerini birbirlerine bağlayabilir miyiz acaba?
Evet. İşte yok. En fazla biri birine bağlanıyormuş. Böyle bir de şey çıktı. Kullanım kılavuzu. Yine her zamanki gibi okumayacağımız bir bilgi bankası. Bunu attım kutunun içine. Bu ne lan? Bir kablo çıktı bundan da.
U S B A U X.
Bu da beş yüz elli liralık kablo mu? Ana bu Çö- çözünce anlatacağım size.
Şarjını da şeyini de
Bunun A U X'uyla U S B'sini aynı kabloya koymuşlar. Bu tarafı da şey, e, an, eski Android girişi. Ama sorarsan bu da yine beş yüz elli T L'lik adi bir kablo bence. Daha güzelini kesinlikle bu aleti aldıysak ve kullanacaksak temin etmeliyiz. Bunu kutunun içine geri atıyorum. Bakalım bunun şarjı var mı? Bu bayağı görkemli duruyor bu arada ha. Reklam! <laughs> Nescafe Express'le güne daha iyi başlayabilirsiniz falan filan ıvır zıvır. Hadi inşallah şarjın vardır. Hoba! Böyle bir ışıkları yandı. Hemen bir bağlantı kuralım bakalım. Hmm, şimdi kullanılabilir cihaz aranıyor. Preo Müzik diye buldu. Hemen bastım. Eşleştir.
aynı müzikleri kullanalım bence mukayese için.
Preo Müzik bağlandı diyor. Evet. Şimdi bağlandık. Yine Ankara'nın bağları mı yapalım? Önce Ankara'nın bağları, sonra <laughs> Satisfaction mıydı?
Aynen öyle.
Evet, Ankara'nın bağları geliyor.
Wow.
Bir dakika. Evet, bu ses açma kısmıymış.
Kız abi şunu. Aman aman aman.
Arkadaşlar on on beş metrekarelik bir odada full açamazsınız. Sesi durdurmaz. Bak şu an ortada ses. Şu an ortada ses bak.
Baya yüksek ya.
Fullüyorum şimdi.
Duyamıyoruz birbirimize.
Bu, e, böyle ufak odada sesi sonuna kadar açtığınız zaman şey gibi oluyor. Bu köy düğününe gidersin de otuz beş senedir değişmeyen büyük hoparlör vardır ya. Hafiften bir patlar kulağında. Rahatsız eder seni yakınından geçince. Aynen öyle bir his.
İçimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar.
Oo, bir dakika. İleri geri tuşları çalışıyor mu diye bakacağım.
Ne zaman zar.
Çalışıyor. Mod neymiş? Mod acaba ambiyansı mı değiştiriyor? Yok. Aa, line dedi.
Line'ı aldı.
Bu şey A U X'u aldı şu an.
Canlı. Aynen. Blue dedi.
Şu an Bluetooth'u aldı mesela.
Bluetooth'ta.
İlginç. Bakalım. Aynen. Evet arkadaşlar, modu da çözdük. Eğer A U X'la bağlarsanız mod tuşuna basıp line'ı alıyorsunuz.
Şimdi Satisfaction deniyoruz bir de. Satisfaction deneyelim hemen.
Push me, and then just touch me, till I can get my.
Kesinlikle Satisfaction'ın yeri burası.
Son ses duramazsınız.
Push me, and then just till I can get my satisfaction, satisfaction.
Evet, bu arada bu alette Satisfaction dinlenir. Burayı merak ediyorum. Gayet iyi bu arada.
And then just touch me till I can get my satisfaction, satisfaction, satisfaction.
Evet, yeter bu kadar. Komşuları da eve getirmeye gerek yok. Arkadaşlar kısacası ee, ne diyorsun? Ben aşırı beğendim.
Kesinlikle parasının hakkını sonuna kadar veriyor.
Yani aynen şöyle bir şey arkadaşlar. Yani gidip de J B L'deki yani bu boyutta bir şey sekiz on bin lira.
Ama şimdi onun da ses kalitesiyle bunu kıyaslayamayız.
Ha, işte onu diyorum. Yani sekiz on bin liralık bir alet gibi değil. Ama beş yüz elli liralık bir alet gibi de değil bence.
Ya sesi bence desibel anlamında çok iyi.
Yani bunu öneriyorum. Ben, ben bunu kullanacağım yani. Ben bunu Evet, ben bunu kesin kullanırım.
Açık alanlarda falan bence güzel performans alınabilir.
Ee, yine aynı tavsiye. Şunu da değiştirir öyle kullanırım bu arada. Bir tane adam gibi bir şarj kablosu alırım buna.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Bunu belki omzuna falan asabileceğin gibi delikler de var sağında solunda.
Delik yok.
Askı takılabilir oralardan ya. Bak bak şu en köşesinde küçük ince delikler var ya.
Nerede? Yok, o oralar vida girişi.
Yok yok, o vira girişlerinden değil.
Şunu mu diyorsun?
Evet evet, tam olarak oralar.
Ha. Yani gerek yok o kadar şova be. Güzel ama yani beş yüz elli liraya bence hani bir se-, ben bir ses alacağım dışarıda böyle çok sesli bir şey dinleyeceğim falan. beş yüz elli lira arkadaşlar.
Bunu bu
Evet arkadaşlar, önerir miyiz? Öneririz.
öneririz ya. En kötü bunu gün batımı iskelesine koyacaksın. Tabletten de maçı açacaksın.
Evet, mesela yarın öyle yapacağız muhtemelen. Yarın Bostanlı'dayız muhtemelen. <laughs> Müzik nasıl dinlenirmiş? <laughs> Bütün sahile göstermemiz var gibi. Bu arada şuraya mikrofon takıp karaoke muhabbetini de deneyeceğim. Onun için yarın da çıkıp belki piyasanın en ucuz mikrofonunu alıp deneyebiliriz. Bir de pahalı mikrofon alırız. Piyasanın en ucuz mikrofonuyla en pahalı mikrofonu piyasanın en ucuz karaoke party box'ıyla nasıl oluyor onu deneriz.
Hadi bakalım.
Hadi o zaman bu kadar yeterli bence. Allah'a emanet.